Birleşmiş Milletler Güvenlik Görevlileriyle Başbakan Erdoğan'ın korumaları arasında küçük çaplı bir tartışma yaşandı. Başbakan tartışmanın büyütülmemesi gerektiğini söyledi. Olayın hemen ardından Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Ban Ki Moon Türk evine gelerek Başbakan Erdoğan'ı ziyaret etti ve yaşananlardan dolayı özür diledi.
Başbakan Erdoğan ve beraberindekiler Filistin Devlet Başkanı Mahmud Abbas'ı dinlemek için Birleşmiş Milletler Genel Kurul salonuna geçecekti. Ancak Birleşmiş Milletler Güvenlik Görevlileri misafir kapısından geçemeyeceklerini söyledi. Olaya Başbakanlık korumaları müdahil olunca da kısa süreli bir arbede yaşandı. Başbakan Erdoğan korumaları tarafından olay yerinden uzaklaştırılarak güvenli bir noktaya alındı. Başbakan olayın büyütülecek bir yanının olmadığını vurguladı.
İçeride bizim görüşmelerimizi Irak Cumhurbaşkanı ile yaptıktan sonra e, Sayın Abbas'ın e, konuşması başlamıştı. O konuşmaya katılmak için bizler e, misafirlerin alındığı bölümden içeri girmek istedik. Misafirleri alıyorlar. Ona müdahil olmak isteyince orada bir e, maalesef sıkıntı yaşandı. Bizim koruma arkadaşlar da tabii bu konuyla ilgili olarak içeri girmemizin gereği noktasında orada bir müdahale ettiler.
Ayağını çek.
Orada bir anlık o tür bir karşılıklı e, sıkıntı yaşandı. Ondan sonra biz tekrar dönüp arkadan kendi toplantı salonundaki yerimize geçtik.
Abi kamera
New York'ta hep.
Ayrı. Böyle bir şey düşünüyor musun?
Birleşmiş Milletler Güvenlik Görevlilerinin bu tavrına Genel Sekreter Ban Ki Moon sert tepki gösterdi. Ban Ki Moon, Başbakan Erdoğan'ı Türk evinde ziyaret ederek yaşananlardan dolayı özür diledi.
Üç günlük resmi ziyaret kapsamında Brüksel'de bulunan Bülent Arınç, Aktif Dernekler Federasyonu'nun düzenlediği yemekte